Hepinize merhaba arkadaşlar, benim içerik. Bugün sürekli normal survival'a tekrardan geri dönüyorum arkadaşlar. Ee, uzun bir zamandır yokum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, sebebi okul hayatım. Yani siz şimdi diyeceksiniz ki okul hayatı olan olup da devam ettirenler var ama bende olmuyor. Yani olmuyor kardeşim, olmuyorsa olmuyor, yapacak bir şey yok. Tamam. Şöyle şunları bir dokuz ikide oynuyorum. Evet, tamam. Oo, koyunlar da varmış. Hmm. Şimdi ne mi yapalım? Bir crafting yapalım. Evet. Crafting yaptık. Şimdi şeyimiz var. O zamandır. Crafting'i koy abi. Bir tane kılıç yapalım. Şu koyunları iyi öldürebilmek için. Ee, arkadaşlar dediğim gibi uzun, yani bir haftalık süreçten sonra e, artık döndüm. Yani belli olmaz, arada bir video atabilirim. Çünkü benim e, lise sınavlarım başladı. Yani normalde kimse önemsemez bu sınavları. E, lise birde kalmak kimse istemez ve ben de istemiyorum. Yani ve az yani şey olsa da lise hayatını anlatmak istiyorum şimdi. Arkadaşlar öncelikle e, lise hayatında mal mal espriler yapamazsınız. Bu bir. Eğer yaparsanız e, ciddi arkadaşlık sorunlarıyla karşılaşırsınız. Şaka şaka, yok öyle bir şey. Ama yapmayın yani, sizin için daha iyi. Çünkü sevilmezsiniz. E, ben e, bir kere denedim. Az daha yani döveceklerdi beni. Çünkü çok kötü es- espri yaptım, o yüzden. Yapmayın siz. Benim hataya düşmeyin. Evet. Şimdi ya şu bir dokuz ikide de gelen şey çok kötü olmuş ya. Evet bak şu mesela. Hadi abi. Tamam. Kaç tane lazım? on yedi tane. Şunları bir bırakalım şöyle. Şimdi koyunların sesi. Oo. Bir dakika arkadaşlar. Şu camı kapatmak istedim çünkü e, sesler geliyor dışarıdan. Evet. Şimdi ilk gün. E, bildiğiniz arkadaşlar ben e, kanalı kaç hafta, üç hafta falan, yani bir, bir, bir ay oldu. Aynen. Bir ay oldu. Ben şuradan taşla kazıyım hemen. E, bir ay oldu kanal açalı. Güzel geliştik. Fakat e, gelişmemiz ge, şu anda elli iki abonede kalmamızın sebebi ne biliyor musunuz? Benim fazla, yani bir haftadır video atmamam. E, ben eğer bir haftada video atsaydım inan ki Allah inan yani inanın ben şu anda altmış üç veya altmış üç aboneye kesin olurdum. Kesin. Yani. Ee, yeni intro yapmaya çalışıyorum. İşte uğraşıyorum üstünde biraz. Ee, ama artık yani hem lise hayatı olduğu için e, şey yapamayacağım. Eğer mesela diyelim şeye geçtiğim zaman, hani bu yaz tatili olacak şeyde bir buçuk ay sonra falan. Oba, şimşek çaktı la. Evet, yaz yağmuru da yağmaya başladı. Çok güzel. İlk yaz yağmuru. Evet. Şimşek çaktı, ne çaktı böyle? Ondan sonra anladık. Şimdi verimli kullanacağız kardeşim. Şimdi gel abi. Tamam mı? Gel abi. Bir tanesi bitmeden diğerini kullanmayacağız. Bu kadar basit. Tamam. Başka bir şeye gerek mi? Gerek yok aynen. Şimdi şunu kullanacağım şey e, kazmak için. Dur. Şunları bir düzenleyeyim ya. Şöyle. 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 Heh. Tamam. Şunu kazmak için şunları ben kullanayım. Ee, arkadaşlar dediğim gibi e, yani e, bu yaz tatilinde mesela diyelim günde üç video gelecek. Ya hadi üç video demeyeyim de iki video her türlü gelir. Bir sabah atarım, bir de akşama doğru atarım. Olur biter. Çünkü bildiğiniz üzere e, Türkiye'de yani internet hızını e, ne kadar iyi olduğunu biliyorsunuz. Yani ne kadar çok iyi olduğu. Yani çok iyi. İnanın ki çok iyi. Evet, otuz beş tane şeyimiz oldu. Şimdi şöyle şuraya bir girmek istiyorum. Ne var ne yok. Yani ne oldu orada kal kalırsın. Evet, burada yanan bir creeper var. Selam. Ama köylüymüş. Köylü creeper. Evet. Şimdi şunları alalım. Ee, şimdi diyeceksiniz neden survival çektin? Ee, Modlu survival normalde gelecekti bugün bu videonun yerine. Fakat benim ya normalde video hazır. Şey hazır. Fakat benim eşekliğim, e, ben onun üçüncü bölümünü çekecektim. Yani iki video atacaktım bugün ama fakat benim eşekliğim işte e, şeyi silmişim. Dünyayı silmişim. Evet, ilk a, demirimizi de bulduk. Dünyayı sildiğim için üçüncü bölümü çekemedim. İkinci bölümde yarın veya öbür gün atacağım. Büyük ihtimal e, ne zaman gelir bu video? Bu video salı günü gelir. Ben bunu pazar günü çekiyorum. Bir de öyle düşünün. Pazar günü çekiyorum bu video. Ee, salı günü geliyor. O videoyu ben ne bir hafta olmuştur o videoyu çekeli. Evet, bir hafta olmuştur.
Şimdi evet. Acıkmışız. Şöyle bir yiyelim şunu. Şunu bırakalım. Şöyle ileriye gitmek istiyorum. Bakalım neler var. Demir yok mu ya? Bize demir lazım ve neyse. Bir şey çıkmadı. Şimdi fazla fazla da madenle oyalanmak istemiyorum çünkü be. Gel. Evet. Hadi öl artık. Yani öl artık. Fazla da madenle uğraşmak istemiyorum. Hemen ikinci bölüm ev yapmak istiyorum. Birinci işte hemen işte ev yapmak istiyorum. Çünkü şeyimiz de var. Yatakımız da var. Tamam. Şuncuk. Şuncuk. Şuncuk gidebilirik. Oh, sakin. No no no. Of, fena vurdu bizi. Tamam. Allah seni kahretmesin. Şu ağaçları da toparlayalım. Güzel bir dekorasyon yapmak istiyorum. Huş bulursam huş da toplarım. Kaç tane oldu bunlardan? yedi tane, sekiz tane. Ya bunlar mutasyona uğramış ya. Baksana. Nasıl ağaç kardeşim bu? Bu ağaç mı? Evet. Hadi abi ya. Yağmur mu yağıyor dışarıda? Evet. Yağmur da yağıyor dışarıda. Çok güzel. otuz beş tane yeter diye. Yeter yeter aynen. Şimdi biz nereye mi gideceğiz? Şöyle şu tarafa doğru. Tamam. Fazla mal göz çıkarmaz. Gel buraya. Wow wow wow. Dostum bu ne? Dostum bu ne? Ben evi direkt buraya yapabilirim. Dur ya. Hazır odun da var. Bir dakika. Şimdi şöyleydi galiba, değil mi? Bence böyleydi. Üste demek. Aynen. Ah. Kaç haftadır oynamıyorum. Unutmuşum. Şimdi şunları da şöyle bırakalım. Şu crafting'de bir e, Ortaya, buraya ve buraya. Mı? Yok ha. Tamam. Şöyle bir tane fırın yapmak istiyorum. Yap abi. Şimdi şu domuzcukları hop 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 hop. Tamam. Biraz laglı mı? Aynen. Öl yani. Ha? Öl yani. Aslında sizden de güzel dekorasyonlar. Ne benim benim öldüreceğim. Evet, seni de alayım. Katliam yapıyorum ama abi niye laglı bu şeyler ya? Ya yok, oyunda oyunda sıkıntı yok. Ama bilmiyorum. Şeyde mi sıkıntı var? Oyun oyunda da yok. Oyunda. Gitme. Neyse, et çıkmadı. Elle vurduk ya. O yüzden çıkmadı et. Evet. Dışarıda deli gibi yağmur yağıyor. Çok güzel oldu. Şu etleri alayım ben şöyle. Bir güzel löpürleteyim. Tamam. Şimdi şunları da ver. Gel. Şimdi doğal bir şekilde ben oraya atlamak istiyorum. Ee, öncelikle ne mi yapacağız? Daha kusura bakmayın arkadaşlar. Kısa süreliğine bir oda baskını yedim. Baskını. Tabi uzun zamandır yemiyordum. Çünkü video çekmiyordum. Şu demirler bizim için önemli. Yani Minecraft'ta oldu olasıca önemli. Değil mi? Değil mi? Evet. Şöyle. Ben birkaç arkadaşımla da ah, ah, oynamaya başlayacağım bu Survival serisi. Hatta daha ikinci bölüm şu olabilir. Ee, Aytaç'la konuşayım. Ee, video çekebiliriz.
Evet, ikinciyi de yedik. Çok güzel. Bir şekilde. Şimdi şurada lav şu olmuş. Şunları alayım. Ben yavaştan kaçayım. Çünkü kendime evde yapacağım. Sen beni görmedin, görmedin. Hadi lan, kazmanım, kazmamın canı gidiyor. Yukarıda var. Tamam. Şimdi. Evet. Bu videonun başlığı zaten belli. O da bastığımı. Normalde ben bir tane iki tane yerdim. Fakat bugün iki, bir, bir tane yerdim. Aynen. Bir tane yerdim. Fakat bugün nedense ya, yağmur da yağdı ve iki tane yedim. Tamam. Şimdi Allah. Şimdi dışarıya, ay yukarıya çıkabiliriz. Yukarı aşağı. Şimdi demirler. Sizi de bir, bir lootlayayım şuradan. Lootla lootla. Video kesilmiş olabilir. Sıkıntı etmeyin onu. Kısa bir teknik hatası sonucunda oluşan bir şey. Evet. Sonunda. Tam da şeye çıktık lan. Şimdi şunları da alalım. Ee, envanteri düzenlemeye gelelim. Şimdi bir tane sandığımız var. Sandık gel buraya. Bırak. Boşalt, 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 boşalt. Boşalt kardeşim. Şimdi hepsini bir boşaltalım. Şimdi demir al. Koy şunu. Şunu koy. Şimdi Lan ne oluyor? Ha, açım. Ay, aç değilim. Tokum. Ee, şimdi şunu atacağım. Tamam. Sen gel. Kürek lazım değil şimdi. Tamam. Şimdi ee, taş yok. Taş lazım bize. Şuradan iki dakika kazayım. Tamam. Ee, şöyle alayım. Abi üç oldu, evet üç oldu. Şu anda rekor kırıyoruz. üç oda baskını rekorumuza girmiş bulunmakta. Bulunmakta. Şimdi kaç dakikamız kalmış ona göre kısa bir video olacak. Ya sekiz dakikamız kalmış. Arkadaşlar kusura bakmayın e, bu oda baskınlar yüzünden. İkinci bölüm daha uzun olacak e, ve ne, oda baskınsız olacak. E, o yüzden abone olup like atmayı, paylaşmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar. Bye bye.